Bir başka konu var, bunu dikkate almayacaktım ama dünden beri defalarca sorulduğu için size sormak istiyorum. Şöyle bir şey dolaşıyor, bu gece hatrınız geçtiği insanlara mesaj atın, herkes en az 66 defa ayet el okusun, çok önemli olduğunu rica edin, mutlaka okusunlar. Bunu da bizzat işte filancanın adını okusunlar gibi devlet büyüklerimizden birinin ismini şey yapıyorlar. Bu yaygınlaşmış yani. Evet itibar etmemeli not, altında not var özür dilerim. Ee, bunu uygun gördüğünüz kişilerle paylaşın. Kıymetli ablalar bu gönderiyi Osman Ünlü hocamızın e, ve onun e, hanımının bana gruplarda paylaşmamı önerdiği için gönderiyorum. Küllüm yalan ya. Küllüm yalan ya. Bizim hanımın böyle bir şeyle zaten alakası da yok. Zaten rahatsız <laughs> kadıncağız ya. Başını <laughs> kaldıramıyor yani, ya. Yazık ya. Allah Allah ya yalan ya. hak yani. Evet. Siz de tavsiye etmişsiniz bu arada. Ben Nerede etmişim ben? Ben, ben yokum hocam. <laughs> <laughs> bu sefer yok. <laughs> ya bu yalan nasıl uydurursun değil mi ya? Toprağın altı var arkadaşım. Toprağın altı var. Bu şekilde birisine... Ya bu insanlar aynı şekilde kalkıyor, Peygamberimiz böyle buyurdu. bir yalan, iftirayla bunu paketleyip gönderebiliyor. Hüseyin Hilmi Efendi vesile edebiliyor. Emer abi vesile edebiliyor. Bazılar böyle halktan görünüp aynı şekilde kendisini bir şey biliyor zannediyor. Bu şekilde böyle yapıyor. Toprağın altı var. allah Teala korusun. Benim ne nenem de, de sık sık söyledikleri bir söz vardı. Mesela bazılar için bu çok yok hangi kolay can veremez derlerdi. Sonra bir önce sordum ben ne demek o? Oğlum dedi bu çok dedi insanları kandırıyor, aldatıyor, yalan, şeyde, yalan söylüyor falan. İnsanlara sıkıntı veriyor. Böyle kimseler kolay can veremez. Ruhu getirilir sanır bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yani dünyadayken zaten cehennemi tattırırlar ona diye. Allah bana korusun ya hepimiz muhafaza edersin. Böyle bir şey asla, as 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 yok. kimse söyleyse de iftira Yani bir insana dua edilecekse herkes otursun kendisi edebilir. Böyle yani bunu işte 66 tane şunu okuyun, 30 tane, 33 tane şunu okuyun. İşte onun adına niyetlenin de falan filan. E, böyle bir zincir oluştur demeye gerek yok. O, herkes şeyini yapsın yani. Duasın birine dua edilecekse edebilir yani. Şimdi e, bazen mesela e, bizim hanımla bu iş yaptı falan. E, kendi emsalen işte hani beyine bir sorar mısın bunun durumu nedir falan filan diye. Ne yani, dedim? Tam de bir İslam ahlakında varsa okusunlar. Yoksa olsa iyi biliyor. Hanım da iyi biliyor. Yani bizim bey diyor hani ilman yoksa diyor. Cevap vermiyor o konuda. Kim söylesin seni? Çok mübarek mi abla? Çok mübarek mi o canım? Çok mübarek mi? Kim olursa olsun. Varsa ne alet yoksa güle, güle Siz de hocam hüsnü ederek söylüyorsunuz bunu. Bu sefer şöyle söyler. İlmihal'de var mı? Yok. <laughs> var mı yok mu? <laughs> yok. Hani varsa okusunlar yoksa okumasınlar. Yok. İlmihal'de, İlmihalde okuyan şey. bilir yani. Ha. İlmihal'de yok böyle bir şey. Evet. İstimali hakkında da yok böyle bir şey. Uydurup uydurup söylüyorlar tafladı yoksa. Yani bu Hadi tür niye? dolaşan şeyleri genel olarak itibar etmesinler. Ha, i̇tibar yani etmesinler. Yani. Sosyal medyada gelenlere ha. ha. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Teşekkür ederiz efendim.